Sayın Bakanımızın açıklaması. Ağır hasta sayımız bin beş yüz yirmi ikiye ulaştı. Zatürre oranında düşüş devam ediyor. Bugün bin altı yüz doksan iki yeni hastamız var. Tedbirlere uygun hareket ederek gecesini gündüzüne bizim için çalışmakta geçen sağlık çalışanlarımıza destek verelim. Birlikte başaracağız. Bugünkü test sayısı yüz on dört bin üç yüz on bir. Bugünkü hasta sayısı bin altı yüz doksan iki. Bugünkü vefat sayısı altmış beş. Bugünkü iyileşen sayısı bin iki yüz altmış bir. Toplam test sayısı dokuz milyon dört yüz doksan altı bin iki yüz altmış sekiz. Toplam hasta sayısı üç yüz altı bin üç yüz iki. Toplam vefat sayısı yedi bin altı yüz otuz dokuz. Hastalardaki zatürre oranı yüzde altı nokta yedi. Ağır hasta sayısı bin beş yüz yirmi iki. Toplam iyileşen hasta sayısı iki yüz altmış dokuz bin altı yüz doksan altı. Günlük test vaka oranı ise bir nokta kırk sekiz.